Can, sen konserlerin var mı?
Tabii. Kıbrıs yani Kıbrıs'a gideceğiz.
Ne sıklıkla?
İşte ayda 7 konser falan oluyor.
Ayda 7 konser.
Hı.
Hepsinde Kıbrıs'a gitmiyorsun herhalde.
Yok. <laughs> Ama Kıbrıs'a bir çok çıkarma yaptılar. Bir kumar oynasıları geldi herhalde bizim ekibin. Kıbrıs'a 4 konser yazmışlar.
Ha.
Oo.
Peki.
Serdar abi görüyor musun?
<laughs> Selam söyleyelim ona.
Halbuki senin
<laughs>
Ben ona şarkı yazdım bir tane.
mesela
Kime ya?
Aa, çıktı mı?
Tabii. Ateş ağırla, ergen kız gibi darla, supa dedi beat'i şamarla, rap dediğinde damarda, Serdar Kıbrıs'a gittiyse kesin kumarda.
Ha, okey. Aynen.
o burayı bipliyoruz
Güzel. Nice.
Yo, biplemiyoruz.
herhalde.
Kendi paylaşıyor Serdar Ortaç. Çok seviyor, hoşuna gitti.
Ha.
Güzel.
Peki. Şimdi bu Ağlama Ben Ağlarım ki senin aşk şarkın bu.
Evet.
3 yıllık bir ilişkinin röportajından söylüyorum. Bitiş sancıları diyebiliriz. Bu ayrılık sürecinde histerik bir ruh halindeydim. Özellikle bu karanlık ruh halindeyken gitara olan ihtiyacım artıyor. Gitarla yapıyorsun mesela.
Evet.
Hı.
Tabii bayağı gitarla. Gece işte demin konuşuyorduk.
Hı, hı.
Konuşuyor muyduk?
Konuşuyorduk.
Konuşuyoruz.
Konuşuyorduk değil mi?
Konuşuyorduk. Duyduk
Yanlış hatırlamıyorum.
Gündüz mü
Tamam.
biz de.
gece mi yapıyoruz?
Evet, gece yapıyorum, gündüz konsantre olamıyorum dedi.
Aynen. Gece bana evet. Ya yayında değildi değil mi o?
Ama yayında değildi o.
Tamam.
Değildi, yok.
Tekrar edebilirsin yani.
Tekrar edeyim. Gece ben buluyorum olayı yani. Herkes için farklı olduğunu konuştuk işte. Ben gece daha rahat hissediyorum kendimi. Daha depresif olmak için daha rahat oluyor yani.
Hı. Peki. Mansur, senin bir enstrümanın olmamış çocukken.
Olmadı. Olmadı.
Niye?
Yani aile şartlarından büyük ihtimalle ama piyanoyu çok sevdiğimi keşfettim. Ufacık yaşta. Yaşımı hatırlamıyorum yani.
Nasıl keşfettin?
Ben Mersin'de Ataş Petrol Rafinerisi'nin sitesinde büyüdüm. Çok acayip bir yer orası. Küçük Amerika gibi. Sinema salonu, yüzme, olimpik havuzu, hastanesi falan olan bir yer. Sinemanın içerisinde de, salonun içerisinde de duvar piyanosu vardı.
Aa.
Kapağını kaldırıp film olmadığı zaman giderdim. Ki yasaktı herhalde büyük ihtimalle.
Hı hı.
Tuşlarına falan dokunurdum. Oradan piyanoyu çok sevdiğimi biliyordum. Ancak Almanya'ya gittim, yerleştim bilmem kaç yaşında. Bir keyboard aldım ve onunla oynamaya başladım. Yani müzik başlangıcım o esasında.
Hı. Gitar çalıyor musun?
Hayır.
Hayır.
Sevmem de. Yani enstrüman olarak <laughs> sesini severim ama enstrüman olarak yani şeyini sevmem.
Hı. Bu gitar
Çalmasını
Ya ben çok severim.
hero'ların yok. Yani böyle gitariste hayran olmak falan.
sevmem. Yani sesini çok severim. Hani her şarkımda da muhakkak vardır.
Hı hı.
E-gitarlar vardır, wow'lar vardır.
Çalanı mı sevmiyor?
Yok.
Çalanı sevmem.
Çalmayı <laughs> sevmiyorum.
Çalmayı sevmiyorum enstrüman. Ben tuşlu yani piyano olacak falan ya da bongo falan gibi hani vurmalı enstrümanları.
Hı, vurma çalacağım. Hı. Peki. Can, diyorsun ki müzik benim hayatta hiç sıkılmadan yapabildiğim tek şey.
Evet.
Burada bir mesleki bir şey henüz oluşmadı belki hayatında. Yani bazen Bir mesleği yapan kişi, müzisyen bile olsa bazen enstrümandan nefret edebilir yani.
Nasıl yani? Ha, sıkılır falan.
O çünkü onun ticari faaliyeti olduğu için aynı zamanda.
Evet. Yok, oluşmadı. Evet ya müziğin tabii şey yönü de var. Sıkılacağı yönleri de var. Atıyorum kayıt yapıyorsun, onun editi oluyor falan. O bayağı hamallık oluyor.
Ha.
Onları sevmiyorum. Ama müzik yapması çok zevkli her zaman yani. Hani böyle eline alıp doğaçlaması hep zevkli yani. Değil mi?
Başka bir şey.
Başka bir ihtiyaç gibi yani.
O ihtiyaç yani. Eğer müziği seviyorsan yapmasını o ihtiyaç.
Aynen. Ya ben ondan sıkılmıyorum yani mesela hiçbir şekilde.
Aynen. Günlerce uğraşabilirim yani.
Evet, aynen öyle.
Ama dediğin gibi stüdyo vesaire o başka bir şey.
Peki aslında bir sanki sinemacı olabilecekmiş gibi anıların da var.
Severim evet. Ablam sinemacı.
12 yaşımdan beri babamın el kamerasıyla yaşıtlarımla filmler çektim diyorsun.
Ablam aynen. Evet, bayağı film çekmiştik.
Hı.
Panasonic kamera vardı böyle 98 model ve VHS'li 45'lik.
Hı.
Patron mutlu son istiyor.
Hı.
Bayağı bayağı bir şey çekiyorduk. Bir tane şeyi keşfettim. Kameranın içinde böyle ne derler ona, transition efekti var bir tane. Hani yavaş yavaş kaybolarak geçen bir efekt var ya.
Evet, evet.
Eğer şeyi aynı tutarsan kadrajı, kanka sen şimdi çık oradan dediğimde yavaş yavaş kayboluyordu o kişi.
Güzel.
Hani öyle bir şey oluyordu. Ben de bunu Geleceğe Dönüş 4 diye bir şey çektik arkadaşlarla falan. Öyle kullandım. Hani geleceğe gidiyorlar, yavaş yavaş kayboluyorlar falan diye.
Hı.
10, 11 yaşında falandım galiba.
Hı.
Vay.
Peki.
Eğlenceliydi.
Çok güzel ama şey de güzel. Taksiciler sorduğu zaman rockçuyum diyorum.
Niye öyle baktın ya?
Annemin arkadaşları sorduğu zaman ses mühendisiyim diyorum.
Annemin arkadaşları
Sorduğu zaman ses mühendisiyim diyorum.
aynen. Böyle taksiye bindiğim zaman falan şarkıcıyım diyorum. Genel hani nabza göre bir yönlendiriyorum.
Her masada varız diyorsun yani.
<laughs> Yani.
Halbuki diyorsun ki yani bütün bunlar aslında bir potada eriyebilir yani her şey iç içe geçiyor.
Aynen çok yani hepsi bir iç içe ya zaten.
Hı.